Selamun aleyküm arkadaşlar. İnsa- İnşallah iyisinizdir. Bugün sizinle birlikte bir e, video çekeceğiz. E, Bugünkü videomuzun ismi Hello Neighbor. E, Bu oyunu şimdi ben ne zaman başladım YouTube'a? iki bin yirmi dört. Ne zamandan fenomenim? iki bin yirmi dört yine aynı. Hacı iki bin yirmi dörtten beri bu oyunu çok aldı. Yani oyna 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 çok diyen oldu. Ama ben yüklemediydim. Her neyse çok vakit hemen başlayacağım. Hello Neighbor. How old are you? Kaç yaşındasın? beş çocuğumuş. on üç yaşıma geldim. on üçte. on üç yaşımıza geldik Allah'a şükür. Ya son iki videodur niye benim her oyuna yaşımı soruyor ya? on üç çocuk mu oldu? Yok yetişkin kanka. Ha. Hı, yetişkin. on üç tabi çocuk oğlum, ben de şaşırdığım şeye bak. Hı, oho ölüyoruz <laughs> oğlum. yüz yaş. yüz yaş. Nedir? Cihazınız desteklemenin garanti edilmez. Neyi desteklemiyor oğlum? Ne istiyorsun sen? Mon- Monster dizüstü bilgisayar mı getirek? He. Başladım. Öyle al facecam'i. Hello Neighbor. Ee, siz bu oyunu dediğim gibi çok istediniz, benden çekeyim dedim. Bir sene ya aklıma geldi, artık video bulamıyorum. Biliyor musun? Oyun kalmadı. Granny oynadık, FNAF oynadık. FNAF'ın zaten serisini yaptık. Hileli bitirdim kaç tanesini. Yani siz gördünüz. Yeni oyun. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bölüm bir. Oha top. Kayıp çocuk ilanı mı lan şu? Oğlum bu oyun ne? Oğlum ses yok ya. Önceki oyunlarda da sesten benim ses gelmiyordu. Şimdi oyunun sesi yok. Bu oyunu bu arada ben bayağı oldu oynamayalı. Ta bir sene önce mi iki sene önce mi ne oynadım? Oyunun sadece birinci göde- görevini az çok hatırlıyorum. Onun dışında pek hatırlamıyorum. Hatta onu bile hatırlamıyorum. O derece unuttum. Oha oğlum bu ne? Uzayda mıyız? Bu ne eğim? Bu ne oğlum? Bir zıplıyoruz. Aha top. Bir de bu oyunu siz benden istiyorsunuz ya, ona da gelelim. Ben niye bu oyunu iş yapamıyordum? Ne oluyor oğlum? Karı bağırıyor. Lan ne yaşıyorlar oğlum orada? Sara işte neyin gizemine giriyorsun sen? Tipe bak.
Cama bak, çocuk çizgi film gibi, arabaya bak. He ona da gelirsek ben bu oyunu şey diye yüklemiyordum ya. Hani, hani siz bir senedir istiyordunuz ama bu oyun bir gigabyte diye ben buna üşeniyordum üşeniyordum. Bir gigabyte oyun mu olur la? Ne? Ben buna üşeniyordum bir gigabyte diye indirmeye. Çok şey yani. Ben ben altı dakika mı beş dakika mı ne bekledim buna yani. Bir oyun o kadar sürer mi la, çok fazla. Kaç dakika bekledim bir oyun için. Bir gigabyte olma abi, video tutsun bir gigabyte verdim. Video çeker çekmez de sileceğim. Hello Neighbor'dan hoşlanmam. Sevme. Bizim ev mi la bura? Koşuşa bak. Bana oyunu öğretme. Korku oyunlarının yarısı zaten aynı mantıkta kardeş yani. Ananı. Ne oluyor oğlum? Bir de bu oyuna korkunç diyorlar la. Bu korkunç değil yani benim. Bu mu la korkunç? Bak Allah günah yazmasın. Bak bu oyuna ben bir gigabyte verdim. Bak hesabını yaparım, yok öyle la, ya ama. Siz bir sene önce istiyorsunuz diye yapıyorum. Hattınızı kırmayayım diye. Bu oyun kaç? Ben bir gigabyte verdim. Hacı Otlas'ın grafikleri grafikleri cillop gibi. Ben sadece birkaç megabyte veri bindirdim. Oha bu ne koşuş. Biz niye takıldık böyle? Bu ne fırlatıyor? Bir şey fırlatıyor bu lavuk. Geri zekalı ya. Ya evine giriyorum ben bunun. Oğlum ben yeni fark ettim birazdan. Bu arkadaki sesler şey değil mi? Ha, bu arada bu kendi orijinal oyunun şey sesi de. Psikopat Hunt'ta yok muydu oğlum bu ses? Psikopat Hunt'taki sese benziyor. Bir tane ses var. Televizyonundan geliyordu Psikopat Hunt'ın. Son zamanlarda oynadığımız tüm oyunlar takılı mı kaldı la bu? Hasbinallah. Buraya mı girdi lan bu? Ya ben sen yeniden başlatıp geliyorum ha. Kaç dakikasını neye harcadık ya? Neredesin lan şerefsiz? Onun bunun bir şey diyeceğim şimdi. Neredesin lan dayı? Aç lan kapıyı. Oğlum kapı kapı çalışmıyor ya. Kilitledi mi bu amına koyduğum çocuğu? Ah yavşağa bak ha. Tıkandı kaldı. Neyi alacağım? Bunu alabiliyor musun?
Sanki bilmiyorum birader. Çaldım ha. Görüşürüz. Çaldım gidiyorum ha. Kendi evim. Kalsın bu burada. Öyle bak hani gerizekalı, spastik, tövbe estağfurullah Allah'ım ya Rabbim ya. Atış şekline bak. Kal burada. Bu nereye gitti gerizekalı beyinsiz. Koşuşumuza bak ya. <gasps> Çok korktum. Korkunç mu sandın lan sen kendini böyle? Ne fırlatıyor la bu? Biraz hatırlamam lazım. Bizim bu birinci görevi neydi bu oyunun ya? G T A San Andreas gibi bir de görevi var ya. Şuradan. Bu lavuktan bir... Koşuşa bak. Çimene bir bakar mısın? Minecraft çimeni bu kadar büyük değil affedersin. Çoluğun çocuğun uğraştığı şeye bak ya. E biz çocuğdan çocuk böyle şeyle uğraşır mı lan? La biz bir yerden tırmanıyor muyduk? Bura niye açılmıyor? Bura niye açılmıyor? Bu ne la, top mu? Yok la, bowling topu. Bowling topunun kafasını yararım la ben bununla. Bu ne ne? Hani buradan göremezsin bir hani. Bu lavun bu kapısı niye? Açılıyormuş la. Sakın öyle bir hata yapmayacağım. Oha. Bu ne la? Ben çocuk olsam ha şu boruyu alırım, ben bu kafasına kırarım ha. Yok öyle ya ama. Adamın televizyonu aldık kaç. Oğlum adamı yağmaladık lan resmen. Adamın televizyonunu aldım gidiyorum. Anteni de alaydık keşke. Bu kapı niye aç? Bu bizim evimiz değil mi birader? E niye açamıyor? Telefon şarjını başlatma şimdi. Ay video izleyeceğim şimdi ama ya. Hiçbir şeyini izlediğimi unuttum. İki sene oluyor oynam ya. Bu ne ya? Hiçbir şeyini unutmuşuz oyunun ya. Bir, bir, bir bokunu hatırlamıyorum. Buradan mı tırmanıyorduk? Ne yapıyorduk ya? Buradan bir yerden... Aa buradan buradan he, buradan tırmanıyorduk çatı kat bir yeri. Buradan atlanamaz. Tamam ya orayı tamam şimdi hatırladım. Onu onu gerizekalıyım oradan atlıyor beyinsiz. Ananı avradım. Kaç. Atla cidden. C şey gibi atlıyoruz. Jaguar anası ne? Tövbe estağfurullah. Jaguar gibi atlıyor. Ne yapıyorsun lan sen? Haydi sana korkacağım lan. Bir de spor yap, hareketler bak. Bir boka yaradı yani. İki saniye bir şey yapıyor. Hadi. Kutuları alıyor mu? Kutusu zaten oyun geçmiyor. Yalnız biz bunu niye bok gibi aldık elimize böyle?
E, elimizde kocaman şey gibi. Ne ara ama ne cins lavuk la. İki saniye bir şey yaptı. Nasıl gördün? Ben de nasıl gördüm? Angry Neighbor'ın bu kadar şey yok. Angry Neighbor vardı, hatırlıyor musunuz? Bir tane eskiden çektiydi. Bu bile bu kadar şahin değil ya. Şahin gibi görüyor. Beni nasıl gördü? Aman olduğum çocuğu. Gelişe bak. Ne fırlatıyorsun la? Senin ağzını burnunu kırarım ha. Ne mi korkacağım la? Gel la yiyorsa. He? Ne mi korkacağım ben? Gelmezsen adam değilsin. Gelmezsen adam değilsin ha. Bu kadar net konuşuyorum. Çık şuradan, görmesin bizi. Yavaş. Nereye çıktın? Nerede gördü? Tepemizde. Heh be. Hayır. Düşme. Nereye atlayacağız? Birader ben de bundan sonra tıkanıyor maalesef. Oradan yapışıyor. Ebesini. Oradan nasıl fırladın sen şimdi? Ne ben? Ben mi atlayacağım? Zaten Jean. Şimdi de atlayamıyor. Gibi oyunu bet. Hasbinallah. Oyun ne oynatılır ne oynattırılır birader. Şurada bir yer var. Buraya atlayacağım. Allahu Ekber. Ya Rabbi. Ula birinci seviyesi böyle değil miydi yoksa ya? İzleyeceğim geleceğim şimdi. Buradan buradan mı? Şuraya mı bırakıyoruz? Tamam. Geleceğim. İzleyip gel. Ya yapacak bir şey yok çünkü. Çoluğun çocuğun sesi geliyor da çoluk çocuk yok. Yani bir şey alıp gideceğim.
Oradan görürsen yuh artık derim. Nerede gördün? Nerede gördün? Yani nerede görmüş olabilirsin? Dediğim doğruymuş. O çatıda ben o çatıdan nasıl atlayacağım? Ben var ya ağzını burnunu dağıtırım. Öldürse her eşya gidiyor mu? Gitmiyormuş şükür, tamam. Bu ne? Bak tren yol tren yol sıçacağım ya. Ya her dakika tren yol mu olur la? Ne diye uçuyorsun gidiyorsun? Sik gibi durmazsın önümüzde. Atla şöyle rahatça. Hasbinallah. Oğlum kriz geçirtir la bu. Al. Al işte al. Yani biz böyle bir oyun. Dandikliğine bak. Çok, yani bizim böyle bir video çekmemiz ne haddine yani de yani hani. Oh be. Ne buradan atlayacakmışız. Spiderman'iz ya biz zaten birader. Bunu, bunu mu kıracağım ben? Abi kırsana ya. Neyle açacağım ben burayı? Kutu da kalmadı, al. Oğlum neyle açacağım ya? Hasbinallah menimel vekil ya Rabbi ya Resulallah. Lan neyle açacağım? Abi. Bu ne oynar ne... <gasps> Çok kafayı koy şöyle. Kafa değil kuruş. Elini kolunu. Aman oldu. Tövbe estağfurullah. Beni günah sok. Hareketler bak hareketler. Hareketler. Yavşak. Hareketler sen yıllardır yapıyorsun. Göbeği eritemedi. Hasan Mustan oynuyordu senin gerizekalı. Kazım Usta diyordu şu gerizekalı. Tipe bak. Bıyığı Enver Paşa'ya benziyor. Bak bir de kaç dakika oldu bak. Vallahi şu birinci seviyeyi bir yapayım. Yürü git lan. Gidişe bak. Oha Jaguar.
<gasps> Nerede gördün nerede? Ben bak son kez deneyeceğim. Yine yakalandım. Kutuyu zar zor aldım. Son kez deneyeceğim. Ulan sen bana zıt mı yapıyorsun la? Lan yürü git. Ya Rabbi ya Resulallah ya. Beni oradan da görür şimdi tabi. Onun boku çıktı. Çok geri. Şunu eline al. Benim canımı sıkma. Heh be. Heh. Şunu şuradan bir deneyeceğim. Geri zekalı ya. Şuradan atacağım ya. Götlere. Nasıl açacağım? Bak kutu la buna nasıl açılıyor birader? Bekleyin buradayız. Birader izledim. Benim olduğum burada olmuyor. Ben bu oyunun ta tövbe estağfurullah. Daha ben bu oyuna girmiyorum. Bu oyunu oynayamam. Ben bu oyunun var ya. Ne fırlatıyorsun lan sen oradan? Hayırdır lan sen? Yani sana fırlat. Yok mu lan taş? Taş yok mu taş? Taş yok mu? Çöp kutusu fırlattım. Gel la buraya. Gel gel. Kafana fırlatacağım. Neredesin lan? Biraz taş fırlatacağım kafana taş. Geri zekalı. E, emmesiz lan oğlum. Geri taş yok mu la? Taş taş yok mu taş kafasını fırlat. Video bu kadar arkadaşlar. Ben bu karakteri benim elimde olsa gırtlağını sıkarım. Video bu kadardı. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Direkt sileceğim. Hiç sileceğim. Depolamam yani. İçinden geçtik depolamamın yüzüne. Hadi Allah'a emanet olun. Bir daha ben bu oyunu zor oynarım yani. Zor. E, bilgisayarda falan anca oynanır. Bok gibi oyuncu. Kaç kez kutu fırlattım. Millet doluyor bizimki patlayacak mı?